Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki dersimizde elektrikle ilgili fen adamlarının yetki, görev ve sorumlulukları hakkında yönetmelik konu anlatımını birlikte vermiştik. Kısa bir yönetmelikti, fen adamlarının özelliklerini vermiştik. Şimdi bu bölümde de, bu dersimizde de bu yönetmelikle ilgili soru çözümlerine bakalım birlikte. Evet, hazırsanız hemen birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci soru elektrikle ilgili fen adamları gördükleri teknik veya mesleki öğrenim seviyelerine göre kaç gruba ayrılır? Evet. Kaç grupta arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Evet. A1, B2, C3, D4 ve E5'ti. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. 3'tü değil mi? 3 gruba ayırmıştık. Evet. Üniversiteydi. 2 yıllık mezunlardı. 4 yıllık mezun, 2 yıllık mezun ve lise ve dengi okul mezunları olarak 3 böyle genel hatlarıyla hemen hatırlamış olalım. Ve ikinci soruya bakalım. Grup 1 neydi arkadaşlar? Evet. Grup 1 en az 3 veya 4 yıl yüksek öğrenim görenlerdi. Bizim bu ikinci soruda birinci grupta yer alan elektrikle ilgili fen adamlarının eğitim durumlarını sormuşuz. Kafanızı hiç karıştırmayacağım. Diğer şıkları okumayacağım. A şıkkında en az 3 veya 4 yıl yüksek öğrenim görenler birinci grup. Evet. Cevabımız burada 2'de A'ydı. Ve üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda da ikinci grubu soruyoruz. İkinci grup neydi arkadaşlar? Ama burada fen adamların görevlerini soruyoruz. İkinci grupta yer alan elektrikle ilgili fen adamların görevlerinden değildir demişiz. Aşağıdakilerden hangisi? Evet. A şıkkı bağlantı gücü 30 kW'a kadar olan binaların elektrik iç tesis projesini hazırlama. B. Bağlantı gücü 50 kW'a kadar olan binaların elektrik iç tesisat projesini hazırlama. Evet. Üçüncü soru. C. Yapı Denetim Kuruluşu'nun denetçi elektrik veya elektrik ve elektronik mühendislerince üstlenilen bağlantı gücü 1250 kW 400 volta kadar elektrik iç tesislerinin yapımı. D. Bağlantı gücü 1000 kW'a kadar gerilim 36 kV'a kadar olan tesislerin işletme bakım ve ölçü işletme bakımı ve ölçü işlerinde yetkilidirler. Denetime yönelik fenni mesuliyet sorumluluğu elektrik ve elektrik ve elektronik mühendislerince üstlenilen bağlantı gücü 1250 kW 400 volta kadar elektrik iç tesislerinin yapımı. Evet. Burada arkadaşlar üçüncü soruda B ve C şıkkında B ve A şıkkı aynı. Ancak birisinde 30 kW diyor, birisinde 50 kW diyor. Biz yanlış olanı bulacağız ve B şıkkında 50 kW'ın yanlış olduğunu söylüyoruz. Cevabımız B şıkkı. Dörde bakalım. Dördüncü soruda elektrikle ilgili fen adamlarının görev, yetki ve sorumluluklarında olan binaların Elektrik iş tesis proje hazırlama ile ilgili aşağıdaki boşluklarda hangisi gelmelidir? Evet, burada tesis proje hazırlama arkadaşlar kaç watt'a kadardı? Evet, birinci grup, ikinci grup ve üçüncü grup. Dördüncü sorumuz burada arkadaşlar. Evet, birinci grup 50 kilovata kadardı arkadaşlar. Evet, doğru mu? Evet, birinci grup 50 idi, ikinci grup 30'du, üçüncü grup 16 idi değil mi? 50, 30, 16. Bunu aklımızda tutalım. Yani iş tesis projesi hazırlamada 50 kilovata kadar birinci grup, 30 watt'a kadar ikinci grup, 16 watt'a kadar üçüncü grup diyelim. Ve bu da D şıkkında 50, 30 ve 16 olarak var. Bakın arkadaşlar. Hemen buradan bakın. Evet. Bakın iç tesis proje 50, 30, 16 gördünüz mü bakın? Hemen burada hemen gördük bakın. 50, 30, 16. Böyle ezberlemeniz daha kolay olur. Aklımızda o şekilde tutalım. Ve 5. soruya bakalım arkadaşlar. 5. soruda da evet 5. soruda da elektrikle ilgili fen adamlarının görev, yetki ve sorumluluklarından olan tesislerin işletme, bakım ve ölçü işleriyle ilgili aşağıdaki boşluklara hangisi gelmelidir? Evet. Burada da arkadaşlar bakım, işletme, bakım ve ölçü işleriyle ilgili 5. sorumuz. Burada arkadaşlar neydi? Birinci grup 1500, ikinci grup 1000, üçüncü grup 500'dü. 1500, 1000, 500. Bunu aklımıza tutacağız. O zaman ne diyeceğiz burada? E şıkkında 1500, 1000 ve 500 olarak var. Bu şekilde kodlayacaksınız arkadaşlar. Evet ve 6. soruya bakalım. 6. soruda da elektrik iş tesislerinin yapım işleriyle ilgili, evet, elektrik iş tesislerinin yapımıyla ilgili birinci grup, ikinci grup ve üçüncü gruba bakalım. 6. sorumuz. Evet, burada da arkadaşlar 1500, 1250, 500 kilovata kadardı. Yani birinci grup 1500, ikinci grup 1250, üçüncü grup da 500'dü. Burada 6. soruya ne diyoruz? A şıkkı diyoruz. A şıkkında var çünkü. Ve 7. soruya bakalım. 7. soruda burada bir tanım var arkadaşlar. Yetkili elektrikçilerin yetki sınırlarının belirlenmesinde en önemli faktör olup, abonenin bir şebeke veya şebeke bölümüne bağlı elektrikle çalışan tüm cihazların toplam gücü aşağıdakilerden hangisidir? A. Aydınlatma gücü, B. Bağlantı gücü, C. Kuvvet gücü, D. Yüksek gerilim, E. Alçak gerilim demiş. 7. soru B şıkkı arkadaşlar. Bağlantı gücü diyoruz. 8. soruya bakalım. 8. soruda aydınlatılacak yerin metrekaresi için en az 12 watt göz önüne alınarak hesaplanacak güçtür. 10 amperden daha küçük akımlı prizlerin güçleri bu değerin içindedir ve bu tanım aşağıdakilerden hangisidir demişiz.
A. Aydınlatma gücü, B. Bağlantı gücü, C. Kuvvet gücü, D. Yüksek gerilim, E. Alçak gerilim. Cevabımız aydınlatma gücü, A şıkkı diyoruz. 9'a geçelim. 9. soruda 10 amperden büyük her türlü bir fazlı ve 3 fazlı prizlerin güçleriyle kalorifer, asansör, sıhhi tesisler, sanayi tesisleri ve diğer bütün tesislerde bulunan her türlü elektrik aygıtlarının plakalarında yazılı güçlerdir. Bu tanım aşağıdakilerden hangisidir? Evet, A aydınlatma gücü, B bağlantı gücü, C kuvvet gücü, D yüksek gerilim, E alçak gerilim. Evet, 9. sorumuz C şıkkı kuvvet gücü diyoruz arkadaşlar ve 10. soruya bakalım. Fen adamları aşağıdakilerin hangisinde ve hangilerinden sorumludurlar? 10. sorumuz. 1. Tesisatın sağlamlığından, 2. Niteliklerinden, 3. Usulsüzlük ve tekniğe aykırı yapılmış olmasından doğacak zararlardan sorumludurlar. Evet, C şıkkı arkadaşlar. 3 öncülden de sorumludurlar fen adamları. Ve 11'e bakalım. 11'de burada arkadaşlar yine bu yönetmelikte bahsi geçen hizmetlerde faaliyette bulunan veya bulunmak isteyen fen adamlarının kayıtları her iş için ayrı olmak üzere hangi bürolarca tutulur? 11. soru güzel bir soru arkadaşlar. 1. Belediye ve mücavir alan sınırları içinde belediyeler, 2. Belediye ve mücavir alanlar dışında il özel idareleri ve 3. Kaymakamlıklar. Evet. Burada 1 ve 2. öncüller doğru arkadaşlar. Şıklara baktığımızda D şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Yani belediye ve mücavir alan sınırları içindeki belediyeler ve belediye ve mücavir alanlar dışında da il özel idareleri fen adamlarıyla ilgili her iş için ayrı ayrı kayıtları tutarlar. Ve 12. soruya bakalım arkadaşlar. 12. soru son sorumuz. Bu yönetmelikte bahsi geçen hizmetlerde, evet, bahsi geçen hizmetlerde güzel bir soru bu da. Şıklarda arkadaşlar eliye eliye gidersiniz. Biz çözerken bazen direkt cevabı açıklıyoruz kalıcı olması için. Ama sizler de şıklarınızı, yorumlarınızı yapın mutlaka. Bu yönetmelikte bahsi geçen hizmetlerde faaliyette bulunan veya bulunmak isteyen fen adamlarının kayıtları her iş için ayrı olmak üzere yapılacak işin bulunduğu alana göre belediye ve mücavir alan sınırları içinde belediyelerin bu sınırların dışında il özel idarelerinin kayıt bürolarınca tutulur. Kayıt fişlerinde aşağıdakilerden hangisi yer alır? 1. Yapı ruhsatı alınması. 2. Yapı kullanma izin belgesinin alınmasına dek geçecek süreyi bu süre içindeki faaliyetlerin bir bölümünü içeriye alır. 3. Ve yapı kullanma izin belgesinin alınmasına dek geçecek süreyi ve bu süre içindeki faaliyetlerin hepsini içine alır. Buradaki üçüncü öncül bir bölümünü içine alır demiş. Yanlış. 1 ve üçüncü öncülümüz doğru. Burada A şıkkına baktığımızda 1 ve 3. öncülün doğru olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.